Tanrıça Metis, tatlı su tanrısı olan Oceanus ve Tethys çiftinin kızıdır. Oceanus ise Zeus'un babası Kronos'un kardeşidir. Zeus, Kronos'u kusturmak ve kardeşlerini kurtarmak için Metis'ten yardım almıştır. Metis'in hazırladığı tatlı ve mide bulandırıcı bir içkiyi Kronos'a vermiştir. Bu sayede Titan Kronos'u yenilmiş, bu olay esnasında da Zeus ile Metis birbirlerine aşık olmuşlardır. Sonrasında Metis bir düğün yapıp Zeus'la evlenmişti. Güzelliği ve bilgeliği daha önce herhangi bir ölümlü veya ölümsüz olandan daha fazlaydı. Bu da Zeus'un kişiliği için iyi bir tamamlayıcı olduğunu gösteriyordu. İlk başta Metis, Zeus'un en iyi ve en güvenilir danışmanları arasında yer alacak gibi görünüyordu. Ama sonra Gaia'nın görüşlerinde söylenen bir kehanetle Zeus için beklenmedik bir tehdit haline gelmişti. Kehanet, Metis'in çok güçlü iki çocuğa sahip olacağını ortaya koydu. Birincisi savaş tanrıçası Athena ve ikincisi ihanet döngüsünü tekrarlayacak isimsiz gizemli bir oğuldu. Sebep olacakları şey ise babalarını devirmek ve tanrıların tahtını ele geçirmekti. Kendi oğlu tarafından gasp edilme korkusu söz konusu olduğunda Zeus, atalarından farklı değildi. Tanrıların bildiği en kurnaz ve zeki düşünürlerden birini geçmenin bir yolunu bulmak zorundaydı. Metis ise Zeus'un hayvanlara dönüşümünü gözlemledikten sonra diğer sevgilileriyle gizlice kaçacağını öğrenmişti. Bu durumun ardından Zeus, Metis'i kendi şekil değiştirme oyunuyla kandırmak için alay etti ve şekil değiştirilen bir düelloyla ona meydan okudu. İkisi de muhteşem yaratıklara dönüşmüş ve savaşmışlardı. Her savaştıkları bir çıkmazla sonuçlanıyordu. Çünkü ikisi de oyunu kazanamıyordu. Sonunda Zeus ile Metis yoruldular ve bitkin düştüler. Zeus, Metis'in şimdiye kadar büyük hayvanlara ayak uydurmadaki becerisine iltifat ederek onun asıl küçük bir böcek şeklinde olduğunda savaşı kazanamayacağını söyledi. Metis birçok tanrı gibi kendisiyle gurur duyuyordu ve Zeus'tan daha zeki olduğunu biliyordu. Onu bir böcek haline getirmesine izin verdi. Ancak Zeus'un midesinden aşağı doğru inene kadar hata yaptığını fark etmedi. Metis öfkeliydi ve Zeus'un içindeki hapishaneden kaçmak zorunda olduğunu biliyordu. Onun hileleri onu geri tepmişti. İşler daha da kötüleşecekti çünkü çok yakında Zeus'un kızı Athena'ya doğurmak zorunda kalacaktı. Fazla zaman olmadığını fark etti ve düşünmeye başladı. Zeus'un bağırsağında bulabildiği her şeyi kullanan Metis, kızı doğmadan önce büyük bir ateşle bir demirhane yapmaya başladı. Ateş karnını ısındı. Athena için düşündüğü kaskı yapacak kadar sıcaktı. Zeus yanmayı ve acıyı derinlerde hissetmeye başladı. İlk başta bunun Metis'in öfkesi olduğunu düşünüyordu. Ama acı büyüdü ve büyüdü. Sanki içi yanıyor gibiydi. Delireceğini sandığı bir nokta geldi. Aynı zamanda alevlerin ışığı altında Athena dünyaya geldiğinde Metis kendi acısını hissetmeye başladı. Zeus karnına yapıştı, yüzünü buruşturdu ve yere düştü. Acı büyüdü ve kısa bir süre sonra ağrı kafasına giderken korkunç bir acı çekmeye başladı. Hephaistos da baltayla kendi kafasına vurmasını emretti.
Hephaistos isteksizdi ama yapmak zorundaydı. Bu yüzden zorlanarak hızlı bir darbe vurdu ve Zeus'un başı yarıldı. Zeus, Tritonis nehrinin kıyısında başındaki yaradan kızını doğurdu. Tamamen büyümüş, zırhla kaplı ve annesinin onun için yaptığı kaskı giymiş halde Athena ortaya çıktı. Metis, Zeus'un karnında kalmıştı. Çabaları ve çocuğunun doğumu nedeniyle zayıflamıştı ve ona karşı olan olumsuz davranışlarına rağmen hala Zeus'u seviyordu. Onunla birlikte olmak istiyordu. Bu yüzden karnında kalacaktı ve hem isteyerek hem de istemeyerek onun adına düşünecek, ona danışmanlık yapacaktı. Zeus, diğer tanrıçalarla evlenmeye devam etmesine rağmen onun kalıcı bir parçası olarak kaldı. Sonrasında ise Metis, ölümlüler için Olympus'taki fiziksel varlığının çok ötesinde saygı görmüş ve ona saygı duyulmuştu. Bunun gibi videoların devamını gelmesini istiyorsanız kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.